Dede Korkut Hikâyeleri. Uşun Koca Oğlu Seyrek Bey. Oğuz zamanında Uşun Koca derler bir er kişi vardı. Uşun Koca'nın iki oğlu vardı. Büyük oğlunun adı Eğrek idi. Eğrek cesur, deli, güzel bir yiğitti. Bayındır Han'ın divanına ne zaman isterse gelirdi. Beylerbeyi olan Kazan'ın divanında buna hiç kapı baca yoktu. Beyleri çiğneyip Kazan'ın önüne oturturdu. Kimseye dönüp bakmazdı. Gene bir gün beyleri çiğneyip oturunca ters uzamış derlerdi. Oğuz'da bir yiğit vardı. Biri Uşun koca oğlu, bu oturan beylerin her biri oturduğu yeri kılıcı ile, emeği ile almıştır. Bire baş mı kestin, kan mı döktün, aç mı doyurdun, yalıncak mı donattın dedi. Eğrek, bire ters uzamış, baş kesip kan dökmek hüner midir dedi. Ters uzamış, evet hünerdir ya dedi. Ters uzamışın sözü Eğrek'e işledi. Kalktı. Kazan Bey'den akın izni diledi. Kazan Bey izin verdi. Oğuz beylerine duyuruldu. Akıncılar toplandı. 300 parlak mızraklı yiğit bunun yanına toplandı. Meyhanede 5 gün yeme içme oldu. Ondan sonra Şire Güven ucundan Gökçe Deniz'e kadar olan memleketleri yağmaladılar. Büyük doyum oldu. Yolu Alınca Kalesi'ne uğradı. Kara Tekür orada bir koru yaptırmıştı. Uçanlardan kaz, tavuk, yürüyenlerden geyik, tavşan bu koruyu doldurup Oğuz yiğitlerine tuzak kurmuştu. Uşun koca oğlunun yolu bu koruya uğradı. Korunun kapısını kırdılar. Yaban geyiği, kaz, tavuk kestiler. Yediler, içtiler. Atlarının eğerlerini çıkardılar. Zırhlı giyimlerini kaldırdılar. Meğer Tekir Bey'in casusu varmış. Bunları gördü. Gelip, bire Oğuz'dan bir bölük atlı geldi. Korunun kapısını kırdılar. Atlarının eğerlerini alıp giyimlerini çıkardılar. Bire ne duruyorsunuz dedi. 600 kara giyimli kafir bunların üzerine saldırdılar. Yiğitleri habersizce öldürdüler. Eğreyi tuttular. Alınca Kalesi'nin zindanına koydular. Kara kara dağlardan haber açtı. Coşkun akan sulardan haber geçti. Soylu Oğuz illerine haber ulaştı. Uşun Koca'nın ak çadırı önünde yas koptu. Güzel kızları, gelinleri ak çıkarıp kara giydiler. Uşun Koca, oğul, oğul diye akça yüzlü anasıyla ağlaştılar. Uşun Koca'nın küçük oğlu Seyrek, iyi bahadır, alp yiğit oldu. Bir gün yolu bir düğün derneğe uğradı. Kondular, yediler, içtiler. Seyrek dışarı çıktı.
Gördü ki öksüz biri olan çocukla kavga ediyor. Bire ne oldunuz diye bir tokat birine, bir tokat birine vurdu. Eski dutun biti, öksüz oğlanın sözü acı olur. Bizim öksüzlüğümüz yetmez mi? Bize neye vurursun? Hünerin varsa Alınca kalesinde tutsak kardeşin var. Onu kurtar dedi. Seyrek, kardeşimin adı nedir diye sordu. Eğrek'tir. Seyrek, şimdi eğreğe seyrek yakışır. Kardeşim saymış, kayırmam. Kardeşsiz Oğuz ilinde duramam. Karanlıklı gözümün aydını kardeş diye ağladı. İçeri girdi, izin istedi. Beyler, hoşça kalın dedi. Atını çektiler bindi, sürüp anasının evine geldi. Atından indi. Anasının ağzını aradı sordu. Seyrek burada söylemiş, görelim ne söylemiş. Kalkıp ana yerimden doğruldum. Yelesi kara cins atıma sıçrayıp bindim. Eğri yatan Aladağ'ın eteğine vardım. Güçlü Oğuz illerinde düğün dernek varmış. Oraya vardım. Yeme içme arasında ak bozatlı bir ulak geldi. Çok zamandan beri eğrek derler bir yiğit tutsakmış. Ulu Tanrı yol vermiş çıkıp gelmiş. Büyük küçük herkes o yiğide karşı gitti. Ana ben de varayım mı? Ne dersin? Anası sevindi, söyledi. Görelim ne söyledi. Ağzın için öleyim oğul, dilin için öleyim oğul. Karşı yatan Karadağ'ım yıkılmıştı yüceldi şimdi. Akıntılı coşkun suyum çekilmişti çağladı şimdi. Koca ağaçta dalım budağım, kurumuştu yeşerdi şimdi. Soylu Oğuz beyleri izin verirse sen de var. O yiğide yetiştiğinde akboz atının üzerinden yere in. El bağlayıp o yiğide selam ver, elini öpüp boynuna sarıl. Koca dağın yükseği kardeş de, ne duruyorsun oğul, sür git. Seyrek anasına söyledi, görelim ne söyledi. Ana ağzın kurusun, ana dilin çürüsün, benim de kardeşim varmış. Kaygılansam olmaz, kardeşsiz Oğuz ilinde dursam olmaz. Ana hakkı, Tanrı hakkı olmasaydı, kara çelik öz kılıcımı sıyırırdım. Bir vuruşta güzel başını keserdim. Alca kanını yeryüzüne dökerdim. Ana ana, zalim ana. Babası, yanlış haberdir oğul. Kaçıp giden senin ağabeyin değil başkadır. Aksakallı ben babanı ağlatma, yaşlı ananı sızlatma dedi. Seyrek burada söylemiş, görelim ne söylemiş. 366 yiğit ava binse, kanlı geyik üzerine kavga kopsa, kardeşli yiğitler kalkar yerinden fırlar. Kardeşsiz yiğit ensesine yumruk dokunsa, ağlayarak dört yanına bakar durur. Ala gözden acı yaşını döker durur. Ala gözlü oğlunuzu görünceye dek bey baba, kadın ana, esen kalın.
Babası, anası direttiler. Yanlış haberdir gitme oğul dediler. Seyrek, beni yolumdan ayırmayın. Ağabeyimin tutulduğu kaleye varmayınca, onun ölüsünü dirisini öğrenmeyince, ölmüşse öcünü almayınca, soylu Oğuz iline geleceğim yok dedi. Babası, anası ağlaşıp Kazan'a adam gönderdiler. Seyrek kardeşini andı gider, bize ne öğüt verirsin dediler. Kazan, ayağına at kösteğini vurun dedi. Yavuklusu vardı. Çabuk düğün dernek ettiler. Attan aygır, deveden erkek, koyundan koç kestiler. Seyrek'i gelin odasına koydular. Seyrek kılıcını çıkardı. Yatakta kız ile kendi arasına koydu. Kız, kılıcını giydir yiğit, Murat ver, Murat al sarılalım dedi. Ben kendi kılıcıma doğranayım, kendi okumla vurulayım. Oğlum doğmasın, doğarsa 10 yaşına varmasın ağabeyimin yüzünü görmeyince, ölmüşse öcünü almayınca bu gelin odasına girmem dedi. Ayağa kalktı. Ahırdan bir cins at çıkardı. Eğerledi. Zırhlı giyimini giydi. Diz bağı kol bağı bağladı. Sen beni bir yıl bekle. Bir yılda gelmezsem 2 yıl bekle. 2 yılda gelmezsem 3 yıl bekle. Gelmezsem o vakit benim öldüğümü bilesin. Aygır atımı boğazlayıp aşımı ver. Gözün kimi tutarsa, gönlün kimi severse ona var, dedi. Kız Seyrek'e söyledi. Yiğidim, ben seni bir yıl bekleyeyim. Bir yılda gelmezsen 2 yıl bekleyeyim. 2 yılda gelmezsen 3-4 yıl bekleyeyim. 4 yılda gelmezsen 5 yıl, 6 yıl bekleyeyim. 6 yol ayrımına çadır dikeyim, gelenden gidenden haber sorayım. Hayır haber gelirse at, elbise verip kaftanlar giydireyim. Kötü haber getirenin başını keseyim. Erkek sineği üzerime kondurmayayım. Murat ver, Murat al öyle git yiğidim. Seyrek, ağam başına ant içmişim, dönekliğim yok dedi. Kız, ayağı uğursuz gelin diyeceklerine utanmaz gelin desinler. Kaynatama kaynanama söyleyeyim dedi. Gidip anasına babasına söyledi. Atamdan ileri kaynata, anamdan ileri kaynana. Kaytabanın buğrası ürktü gider, ala gözlü oğlun kardeşini andı gider. Akça yüzü gelinin döndüremez. Size malum olsun. Babası, anası ah ettiler. Yerlerinden kalktılar. Oğul gitme dediler. Seyrek inat etti. Ağabeyimin tutulduğu kaleye varmayınca olmaz dedi. Babası anası, sür oğul, uğrun açık olsun, sağ esen varıp gelesin, geleceğin varsa dediler. Seyrek babasının anasının elini öptü. Cins atına sıçrayıp bindi. Geceyi gündüze kattı, sürdü gitti. Geceli gündüzlü at sürdü.
Dereşam ucundan geçti. Kardeşinin tutulduğu korunun yakınlarına geldi. Gördü ki at sürücüsü kafirler, kısraklar gidiyorlar. Kılıcını çekip 6 kafir tepeledi. Davul çalıp atları ürküttü. Getirip o koruya soktu. 3 gün geceli gündüzlü at koşturmuş olduğundan yorgundu. Atının dizginini bileğine bağladı, yattı uyudu. Tekür'ün casusu Seyrek'i gördü. Gidip Tekür'e haber verdi. Oğuz'dan bir deli yiğit geldi. At bakıcılarını öldürdü. Kısrakları ürküttü, getirip koruya soktu dedi. Tekür, silahlı 60 adam seçin, tutup getirsinler diye bağırdı. 60 silahlı adam seçtiler. 60 demir giyimli kafir ansızın Seyrek'in üzerine geldiler. At kulağı tetikte olur. Seyrek'in cins atı giyim hışırtısından, at kıpırdısından huylandı. Çekip Seyrek'i uyandırdı. Seyrek gördü ki bir alay atlı gelir, sıçradı. Cins atına bindi. Adı güzel Muhammed'e salavat getirdi. Kara giyimli kafire kılıç vurdu. Bastı kaleye tıktı. Yine atının dizginliğini bileğine geçirdi. Uykusunu yemeyip yattı, uyudu. Seyrek'in elinden kurtulan kafirler koşup Tekür'e geldiler. Tekür kızdı. Tüh yüzünüze, 60 kişi bir oğlanı tutamadınız ha, dedi. Bu kez 100 kafir Seyrek'in üzerine geldiler. At Seyrek'i uyandırdı. Seyrek gördü ki kafirler alay bağlamış geliyorlar, kalktı atına bindi. Adı güzel Muhammed'e salavat getirdi. Kafire kılıç çaldı, bastı, kaleyi tıktı. Atını döndürdü, yine konduğu yere geldi. Uykusunu yenemedi. Atının dizginini bileğine geçirdi, yattı uyudu. Bu kez at Seyrek'in bileğinden boşandı, kaçtı. Kafirler yine Tekür'e geldiler. Tekür daha çok kızdı. Bu kez 300 varın diye bağırdı. Kafirler, varamayız, kökümüzü keser, hepimizi öldürür dediler. Tekür, o zaman gidin, o tutsak yiğidi çıkarın getirin, silahlandırıp üzerine salın dedi. Kafirler Eyrek'in yanına geldiler. Yiğit, Tekür sana himmet eyledi. Koruda deli bir yiğit yolcunun, yola gidenin, çobanın ekmeğini alıyor. Tut, o deliyi öldür. Seni koyuverelim var git dediler. Eyrek peki dedi. Eyrek'i zindandan çıkardılar. Saçını sakalını tıraş ettiler. Bir at, bir kılıç verdiler. 300 kafiri de ona yoldaşlığa verdiler. Oğlanın üzerine geldiler. 300 kafir geniş bir yerde durdular. Eyrek, hani o deli yiğit diye sordu. Kafirler Seyrek'in yerini uzaktan gösterdiler. Eyrek, gelin varalım tutalım dedi. Kafirler, Tekür'den buyruk sana oldu, sen var dediler. Eyrek, işte uyuyor, gelin varalım dedi. Kafirler, o deli uyumuyor, koltuğu altından bakıyor, yine kalkar geniş ovayı bize dar eder, biz varmayız dediler.
Eğrek, öyleyse ben varayım, elini ayağını bağlayayım. Sonra siz gelirsiniz dedi. Sıçradı. Kafirlerin arasından çıktı. At sürüp kardeşi Eğrek'in üzerine geldi, atından indi. Yularını bir dala iliştirdi. Baktı gördü ki ay yüzlü, sevimli bir genç yiğit. Boncuk boncuk terlemiş uyuyor. Gelenden gidenden haberi yok. Dolandı başucuna geldi. Gördü ki belinde kopuzu var. Çıkarıp eline aldı, söyledi. Görelim ne söyledi. Kalkıp da yerinden doğrulan yiğit, yelesi kara cins atına binen yiğit, eğri beli Aladağ'dan geceleyin aşan, akıntılı güzel suyu delip geçen yiğit. Yaban yere gelen yatar mı olur? Benim gibi arkasından ak ellerini bağlatıp da domuz damında yatar mı olur? Aksakallı babasını, ak perçemli anasını ağlatıp sızlatır mı olur? Neye yatarsın yiğit, gafil olma, güzel başını kaldır yiğit. Ala gözünü aç yiğit. Güçlü Tanrı'nın verdiği tatlı canını uyku almış yiğit. Arkandan kollarını bağlatma. Aksakallı babanı, ak perçemli ananı ağlatma. Ne yiğitsin, soylu Oğuz ilinden gelen yiğit. Yaradan hakkı için kalk doğrul. Dört yanını kafir sardı, belli bil. Seyrek sıçrayarak uyandı, ayağa kalktı. Kılıcının sapına yapıştı, vurmaya hazırlandı. Gördü ki elinde kopuz var. Bire kafir, dedem Korkut kopuzu olmasaydı, ağabeyim başı için seni ikiye bölerdim dedi. Çekti kopuzunu elinden aldı ve söyledi. Sabah erken yerinden doğrulduğum kardeş için, ak bozatlar yormuşum kardeş için. Kalenizde tutsak var mıdır kafir söyle bana. Karabaşım kurban olsun kafir sana. Seyrek'in bu sözlerine karşılık Eğrek söyledi. Ağzın için öleyim kardeş, dilin için öleyim kardeş. Kalkıp ortaya çıktığında yerini soracak olsam ne yerdir? Karanlık gece içinde yol şaşırsam umudun nedir? Yüce bayrak taşıyan hanınız kimdir? Kavga günü önde giden alpiniz kim? Yiğit olana adını gizlemek ayıp olur, adın nedir yiğit? Develerimi güttüğünde çobanım mısın? Kulağımda çınlayan vekilim misin? Beşikte koyup gittiğim kardeşim misin? Yiğit senin baban kim? Yiğit söyle bana. Karabaşım kurban olsun bugün sana. Seyrek, kardeşi Eğrek için söyledi. Karanlık gecede yol şaşırsam umudum Tanrı. Yüksek sancak taşıyan hanımız Bayındır Han. Savaş günü önde at tepen yiğidimiz Salur Kazan. Babamın adını sorarsan Uşun Koca, benim adımı sorarsan Seyrek. Kardeşim varmış, adı Eğrek. Develerini güttüğümde devecinim, kara koçunu güttüğümde çobanınım. Beşikte koyup gittiğin kardeşinim. Bu sözlere karşılık Eğrek söyledi.
Ağzın için öleyim kardeş, dilin için öleyim kardeş. Er mi oldun, yiğit mi oldun kardeş? Yaban yerlere kardeşini aramaya sen mi geldin kardeş? Kalkıp iki kardeş kucaklaşıp sarıldılar. Görüştüler, hasret giderdiler. Eğrek kardeşinin boynunu öptü. Seyrek Eğrek'in elini öptü. Karşı yakadan kafirler bakıştılar. Güreşiyorlar galiba. Belki bizimki yener dediler. Eğrek ile Seyrek kucaklaşıp görüştükten sonra adı güzel Muhammed'e salavat getirdiler. Cins atlarına bindiler. Kara giyimli kafirlerin üzerine at sürdüler. Kılıç salladılar. Kafiri bastılar, kırdılar, kaleye teptiler. Gelip yine koruya girdiler. Kısrakları dışarı çıkardılar. Davulları çalıp kısrakları önlerine kattılar. Dereşam suyunu geçip gece gündüz demediler, at sürdüler. Oğuz sınırına eriştiler. Seyrek, kanlı kafirin elinden kardeşini çekip aldı. Aksakallı babasına haberci gönderdi. Git babama müjdele, bana karşı gelsin dedi. Tezelden Uşun kocaya haber geldi. Gözün aydın, oğullarının ikisi birlikte sağ, esen geldi dedi haberci. Uşun koca çok mutlu oldu. Gümbür gümbür davullar çalındı. Burması altın, tunç borular çalındı. O gün ak renkli büyük çadırlar dikildi. Attan aygır, deveden erkek, koyundan koç kesildi. Uşun koca oğullarına karşı geldi. Attan indi, oğullarına sarıldı. Kucaklayıp görüştüler. Hoş musunuz, esen misiniz oğullar dedi. Gölgeli, altınlı odasına geldiler. Eğlenme, yeme içme oldu. Kısa bir süre sonra Eğrek'e görkemli bir düğün yapıldı. İki kardeş birbirine sadıç oldular. Gelin odalarına koşturup indiler. Muratlarına eriştiler. Dedem Korkut gelip boy boyladı, soy soyladı. Önü sonu uzun yaşın ucu ölüm. Ölüm anı geldiğinde ağrı imandan ayırmasın Tanrı. Günahımızı Muhammed Mustafa yüzü suyuna bağışlasın. Amin diyenler Tanrı yüzü görsün. Hanım hey!